Evet, terörle mücadele operasyonları yurt dışında ve yurt içinde devam ediyor. Özellikle de kış ayları içerisinde operasyonlar bir an olsun bile durmadı. Bu kapsamda önemli bir operasyon da Şırnak'taydı. yedi Mart tarihinde başlayan ve hala devam eden Eren Abluka operasyonu kapsamında Şırnak Bestah Giresun'u bölgesinde toplam yedi terörist etkisiz hale getirildi.
Evet.
Ve çatışma bölgesinde yapılan arama tarama faaliyetlerinde etkisiz hale getirilen teröristlerden birinin yurt içindeki en üst düzey terörist olan kırmızı kategoride aranan sözde Botan saha sorumlusu Leyla Ahmet Kodatlı Hamiyet Yalçınkaya olduğu belirlendi. Tabi bu konuda İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'dan da bir açıklama var. Sosyal medya hesabından bir paylaşım yapan Soylu, durmak yok. Eren Abluka Bestler Dereler Operasyonu'nda Türkiye'deki en üst düzey terörist olan sözde Botan saha sorumlusu kırmızı kategorideki Leyla Ahmet Kodatlı Hamiyet Yalçınkaya Sarı Torba'da kahraman jandarmamıza tebrikler ifadelerini kullandı.